Olay günü işte eşim, çocuklarım, kardeşim burada bahçe dedik. Çocuklar burada oynuyordu. Ee, bir araba gelip kapının önünden evin içine doğru çocukların benim üzerime ateş edip kaçtı. Aksiyon ateş sonucunda ben savunmasından bir mermi isabet etti, buradan girdi çıktı. Ama şükürler olsun çocuklara bir şey olmadı. En tehlikelisi de yani çocukların bahçede olması ve o anda ateş edilmesiydi. Ancak hiçbir hükümetimiz yok. Bu bunlar İstanbul'da kendilerine mafya süsü veren e, önüne gelene para verip insan para verip adam tutup ateş ettiren tipler. Laylon fatura işi yapan, uyuşturucu kaçakçılığını yapan, e, kendilerini İstanbul'un sahipleri sanan kişiler. Bunlar daha önce de gelip evimize ateş ettiler. Kimse yoktu bahçede. Bahçemize ateş ettiler, gittiler. Tekrar geldiler. Bu sefer bizi hedef aldılar. Biz bunların laylon fatura işi yaptığını polise söyledik. Savcılığa söyledik. E, uyuşturucu işi yaptıklarını da söyledik. Ya silah tutup, silahlı adam tutup milleti sağa sola ateş ettirdiğini de beyan ettik. Ama ona, ona rağmen hale devam ediyorlar. Bunların başındaki tip yurt dışında. Zaten başka bir suçlar aranmakta, Sırnistan'da. Keyif sürmekte. Orada da e, üç tane fabrikaları var. Üç fabrikada değişik değişik çocukların üzerine açmışlar. Buradan fatura satıyorlar. Laylon fatura satıyorlar. Fabrikaları çalışıyor. O fabrikanın faturalarını piyasaya satıyorlar. Aynı zamanda da dolandırıcılar işte. Daha önce tehdit aldık. 5-6 kere tehdit aldık. Ee, sağda solda beni öldüreceklerini söylüyorlar. Sebebini bilmiyorlar. Ben de bilmiyorum. Kendileri de bilmiyorlar ama beni öldüreceklerini hissediyorlar. Biz bunların yaptığı işleri deşifre ettik. Birçoğunu... anlattık. Kendilerine söyledik. Yaptığınız yanlış. O uyuşturucu satarak insanları zehirliyorsunuz. Bizden uzak durun. Onun üzerine polise de beyan verdik ama yine devam ediyorlar. Hiçbir şey oldu. Olay günü biz burada oturuyorduk. Çocuklarımız da burada oynuyordu bahçemizde. O olay oldu. Yani. Burası, ben burası bizim bahçemiz.